Siz benim annemmişsiniz.
Karnımda ilk tekmeni duyduğum anda ömrümü başkasına pay edeceğimi anlamıştım. O andan beri anne demeni bekliyorum.
Gitmesine izin vermemeniz gerekirdi.
Bizim işbirliği yaptığımızı bilmemeliler.
Merak etmeyin.
Huzurlarınızda Reyyan Şadoğlu.
Füsun Aslan Bey. Annem.
Kızımı ellerinden almaları için her şeyi yaptım.
Çık odamdan. Çık!
Ölmeni istiyorum.
Anne!
Size anlatmam gereken bir şey var.
Reyyan, ya sen nasıl yaparsın bunu? Bana nasıl söylemezsin?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.